Evet arkadaşlar, Kocaeli Otoshops Dede Otomotiv'den ben Özkan. Bugün otuz bir Aralık Cumartesi, iki bin yirmi ikinin son günü. Ee, sizlerle e, şu iki bin yirmi ikinin değerlemesiyle ilgili bir video hazırlayıp e, sizlere sunmak istedim. iki bin yirmi iki e, sizlerin desteğiyle, e, sizlerin bizlerin reklamını bol yapmasıyla e, beklentimizin e, üzerinde gerçekleşti e, satışlarımız. E, sizlerin de dediğim gibi hep desteklediğiniz zamanlar böyle oluyor doğal olarak. E, yaklaşık olarak e, yedi yüz araç satıldı arkadaşlar. E, tabii burada faiz oranlarının yüksek olması, e, biraz daha kredilerin kısaltılması gibi etkenlerden e, bu sayı beklentimizde e, vardı ama e, bir tık olabilirdi fazla. E, bundan dolayı doğal olarak e, alımlar yavaşlamıştı. Öngörüyorduk bu rakamları. E, hedeflediğimizden bir tık daha üstü oldu, iyi oldu. E, çok teşekkür ediyorum sizlere. E, Dede Otomotiv Kocaeli olarak, ailesi olarak. E, sizlerle çok güzel e, beraberliğim oldu. E, elimden geldiği kadar. E, biliyorsunuz ben YouTuber değilim ama e, dilim döndüğü kadar e, bir şeyler anlatmaya çalıştım. Araba tanıtmaya çalıştım. E, ikinci el araç alırken, satarken nelere dikkat edilmesi gerektiğini anlatmaya çalıştım. E, kredili, senetli sistemi anlattım. Daha çabuk ve daha rahat nasıl araç sahibi olabilirsiniz? Çünkü özellikle senetli sistemi çok anlattım. Çünkü e, geçmişte herkesin olduğu gibi e, bir takım bankalarla çalışmaları problem yaşamış olabiliyor. Fakat e, kendi durumunu düzeltmiş oluyor ama K K B'si bozuk olduğu için araç alamıyordu.
E, senet sistemi o yüzden çok çok anlattım. E, gelin biz K K B'nize çok bakmıyoruz. E, araç sahibi yapalım diye sizleri. E, böyle, böylece e, çok kişiye dokunmuş olduk. E, senet sistemimiz de kurumsal bir sistemdi. E, müşterilerimiz e, çok da memnun. Allah'a şükürler olsun. Kredi oranlarımızda kampanyalar yaptık. bir seksen dokuz vardı, bir yirmi beş vardı arkadaşlar. Ee, İnşallah iki bin yirmi üçte e, daha daha iyi e, olacak bu durumlar. E, zaten e, iki bin yirmi ikinin e, Kurban Bayramı sonrası bir araçlarda bir e, ikinci el piyasada e, pazar daralması olmuştu. E, ve böylelikle fiyatlar bir tık aşağı gelmişti. E, fakat e, şimdi son bir aydır bir yükselişte yine tekrar. E, ben dilerim ki araç fiyatları en diplerde olsun. Çünkü biz yine sonuçta paramızı kazanıyoruz ama alım gücü olarak e, sizlerin daha rahat etmesini istiyorum. Ama e, iki bin yirmi üçte e, öngörümüz biraz daha artacak. E, İnşallah faiz oranları düşer arkadaşlar. Önemli olan bu bizim için, faiz oranlarının düşük olması. E, burada iki bin yirmi ikide e, müşterilerimize de en çok dikkat ettiğimiz, daha da o yıl başından itibaren daha da dikkat ettiğimiz şey ekspertiz, ekspertiz sonrası, yani satış, satıştan sonraki hizmetimiz çok önemliydi. iki bin yirmilerde, yirmi birlerde, yirmi ikide bir tık daha hızlandırdık ve daha süratle müşteri isteklerini garantiler doğrultusunda daha hızlı halletmeye çalıştık. Ki hallettiğimiz çok çok müşteri oldu. Onların memnuniyet videolarını çekmedim arkadaşlar. Bir takım kişiler diyor ki ya siz uyduruyor musunuz bu kadar şeyi? Bu kadar insan memnun olamaz ya da bu kadar müşterisi var mı, müşteriniz var mı diyen insanlar da var. Ben de diyorum ki arkadaşlar burası Kocaeli Otoshops Dede Otomotiv. Daha çok ilk görecek herkes. Daha çok güzel şeyler yaşayacak. Emin olun, dediğim gibi biz esnafız, bir şekilde para kazanıyoruz ama sizlerle beraber iki tarafında mutluluğuyla para kazanmak daha bereketli oluyor. Çünkü kar anlamında bizim çoğu yerlere göre kar marjımız düşük ama sirkülasyon ve adet sayısı fazla olması bizim hoşumuza gidiyor. iki bin yirmi ikide olumsuz şeyler de yaşadık. İşte Covid oldu, olanlar oldu, işte salgın hastalıklar vesaire. Tabii biz çok abandık. Daha da iyi olsun bu süreçler, bizi yıpratmasın. İşte taleplerimiz çoktu arkadaşlar. E, Kadromuzu bir tık geliştirdik. E, Daha iyi arkadaşlar aldık e, iş yerine. Sonra e, Temizlik manasında, araçları temizlik manasında daha iyi bir şekilde size sunum sağladık. Kimilerine göre de kredi anlamında işte müşterilerimize çok düşük oran istiyorlardı. Bize oranı veremiyorduk ama sonraları sağ olsunlar abim bankalarla diyaloglarını daha da böyle uzlaşma halinde sürdürdükten sonra sağ olsunlar düşük oranlarla sadece bir yirmi beş katkı paylı, öbürleri normal banka oranları bir seksen dokuz, bir seksenlerden başlayan oranlarla sizlere destek olduk. Gönül ister daha çok yapalım, daha çok güzel şeylerle sunalım size. Daha daha imkanlar verelim sizlere. Çünkü her şeyin en güzelini hak ediyorsunuz. Çünkü bizim insanımıza her şey layık, güzellikler anlamında. Bir müşterimin aracı arızalandığı zaman garanti kapsamına girip ve onu yaptırmak bize çok gurur veriyor, hoşumuza gidiyor. Evet, belki o araçtan kar etmiştik ama sonradan zarar ediyoruz ama o zarar gözüken araç bana on araç daha kazandırıyor arkadaşlar. Bu da bize güzel oluyor, mutlu oluyoruz. Bugün böyle bir iki bin yirmi ikinin son günü e, telaşı var. E, herkeste olduğu gibi. E, iki bin yirmi üçe nasipse yarın geçiyoruz. Biz yine çalışıyoruz. E, iş yerimiz açık arkadaşlar. E, nasipse de pazartesi resmi işlemler başlar. E, sizleri çok seviyorum. E, emin olun belki de heyecandan konuşamıyorum. Normalde çenem düşüktür. E, sizlerin karşısında öyle olup kolay kolay konuşmak e, yok. Çünkü e, sizlere değer veriyorum. E, sizleri seviyorum. Çünkü insanları mutlu etmek, e, herkesi mutlu etmektir. E, İnşallah iki bin yirmi üçte e, daha daha e, farklı planlarımız var. E, hep beraber sizlere e, onu sunacağım arkadaşlar. E, videolarımızda da e, daha böyle e, farklı içeriklerle sizlere sunacağım. E, bu sefer arabaların e, kronik arızaları değil de daha böyle problemsiz, daha e, sizlere masraf çıkartmayan tarzlarda e, ne istediğinizle alakalı e, seçim yapmanızı kolaylaştıracağız arabalarda. Kimisi arkadaş ben güvenlik seviyorum diyor, ona göre bir marka vardır. Kimisi diyor mekanik anlamda sağlam olsun, e, kaporta güvenliği çok önemli değil diyenler de var. Kimisi diyor çok az yaksın, ya gerisi önemli değil diyen var. Tabi bunların altında her şey, her zaman olduğu gibi ekonomik manada olduğu için bunlar ayrışıyor. Ee, o yüzden sizlere e, nasip olursa iki bin yirmi üçte e, inşallah daha güzel videolarla e, karşınıza çıkacağım.
Dediğim gibi iki bin yirmi ikide sizlerin desteğiyle yedi yüz gibi bir araç satışımız oldu arkadaşlar. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Sizler oldukça biz burada olacağız inşallah. Hakkınızı helal edin. iki bin yirmi üçte görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.